Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günay Yayınları Bumerang serisi 6. ünite kavratan testler 2 ile dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen ABCD dörtgeninin x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsü A, B, A üstü, B üstü, C üstü, D olduğuna göre D üstü köşesinin koordinatları hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar biz bunun hepsini x eksenine göre yansıtmamıza gerek yok. Bizden sadece D üstünü istiyor. O halde şu andaki D'nin koordinatı sevgili gençler. Şu andaki D'nin koordinatı x'i eksi 1, y'si gençler 1, 2, 3. Burası eksi 1,3. Hadi biz bunu gençler x eksenine göre yansıtırsak, x eksenine göre yansıtınca biliyorsunuz neyi değişiyordu gençler? Y değeri değişiyordu. D üstü x eksene göre yansıtınca Y'si değiştir dedik. Eksi 1 aynen kalıyor. 3 de gençler eksi 3'e dönüyor. D eksi 1 virgül eksi 3 olur gençler. D üstünün değeri eksi 1 virgül eksi 3 yanıtını ve Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıda yapılan yansımalardan hangisi doğrudur demiş. 3,5 gençler x eksenine göre yansırsa x eksenine göre gençler yansıyınca y'nin işareti değişecekti. Yani 3,-5 olacaktı. A seçeneği yanlıştır. 5,2 y eksenine göre yansıyınca y'ye göre yansıyınca gençler x'i işaret değiştirecek. Eksi 5,2 olacak. Bu ifade doğrudur. Hadi B seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Diğerlerini de gösterelim gençler. 1,6 x eksene göre yansıtırsak 1 virgül y'si işaret değiştirecek. Eksi 6 olması gerekiyordu. C'yi eleyelim. Eksi 3,5'i y'ye göre yansıtırsam 3,5 olur gençler. Sadece x işaret değiştirir. Denizli seçeneği de yanlış olur diyelim. Yukarıda koordinat sisteminde verilen ABC yamuğunun x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsünün köşe noktalarının koordinatları toplamını istiyor gençler. Noktalarımızı aynen yazalım öncelikle. B, C ve D şeklinde noktalarımızı yazacağım. A noktası gençler 1,-4. B noktası 4, şuradan gençler 3,-4. C noktası 5,-1. D noktası da gençler 2,-1. Bunları x eksenine göre yansıtacağız gençler. Şöyle oklarla.
Sevgili arkadaşlar, x eksenine göre yansıttığımız zaman y'leri işaret değiştirecek. Yani A'nın yansımış hali 1,4 olacak. B'nin yansımış hali gençler 3,4 olacak. C'nin yansımış hali 5,1 olacak. D'nin de yansımış hali 2,1 olacak gençler. Bizden ordinatları yani y'lerin toplamını istedi. İşte y'lere bakın 4, 4, 1 ve 1. 4 artı 4 artı toplamları 10 olur diyoruz. Ve 10 yanıtını Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki koordinat sisteminde verilen ABC üçgenine aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa DEF üçgeni elde edilir diyor. A seçeneğiyle başlayalım gençler. 3 birim sağa ötelenip Y eksene göre yansıması alınırsa. İşte öncelikle 3 birim sağa ötelersem 1, 3. Üçgenimiz gençler bakın buraya gelecek. Gençler ben bunu Y'ye göre yansıtırsam şeklimiz gençler buraya geliyor. Yani demek ki A seçeneği olmaz gençler. Şöyle tamamen temizleyelim. Y'yi eliyoruz gençler. Y eksenine göre yansıması alınıp yansımasını alırsak şuradan 2 birim var. Buradan 1 birimlik boşluk var. Evet. Daha sonra 4 birim yukarı ötelenirse 1, 3, 4. İşte üçgenimiz bakın bu şekilde olması gerekiyordu. Burada yansıması olduğu için evet bu ifade de yanlış olur diyoruz. A ve B gitti gençler. B şıkkına geldiğim zaman x eksenine göre yansıması alınıp x'e göre yansımasını alırsam şeklimiz gençler bakın bu şekilde olur. Daha sonra da 4 birim sağa ötelersek 1, 2, 3, 4 bakın buraya gelecek. Gördüğünüz gibi DEF üçgeni elde edilir. C şıkkı da sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Beşinci sorumuzda verilen şekiller aşağıda sırasıyla verilmiş dönüşümlerden hangisi uygulaması sonucunda elde edilemez diye sormuş. A seçeneğinde gençler yansıma, ötele, yansıma var. Gençler A'da öncelikle yansıtırsak bakın buraya. Daha sonra ötelersem gençler buraya gelir. Daha sonra tekrar ötelersek buraya gelir. Yansıtırsam buraya gelir gençler. Bakın A seçeneği olur. B'de öteleme var öncelikle. Önce ötelediğimizi düşünelim. Buraya gelir şeklimizin. Aynen buraya geldim. Daha sonra yansıtırsam gençler buraya gelir. Daha sonra ötelersek gençler şeklimiz bakın bu şekilde. Daha sonra yansıtırsak da bu şekilde elde ederiz. Kalemimizi değiştirelim. Yansıması alınırsa gençler bakın şeklimiz bu şekilde buraya yansır. Alınırsa bu şekilde elde edilir.
Daha sonra gençler yansıması olursa bakın buraya geliriz. Bunu da öteleyecek olursak bu şeklimizi elde ederiz. Demek ki Ceyhan'da uygulanırsa aynı şekiller elde edilir. Peki gençler şöyle temizleyelim. A, B, C oldu. Denizli'yi incelediğim zaman gençler yansıması diyor. Önce şeklimizi yansıtalım. Daha sonra gençler tekrar yansıması diyor. Önce buraya yansıttım. Tekrar yansıtırsam aynı şekli elde ederim gençler. Yansıma yansıma ilerlemedi gençler. Dikkat ederseniz ilerlemediği için Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Altıncı soruyla devam edelim. Birim kareli zemin üzerindeki koordinat düzleminde verilen ABC üçgeninin x ekseni boyunca 2 birim sağa ötelenmesi x eksenine göre yansıması alınıyor. Bu dönüşümlere göre oluşan görüntünün köşe noktalarının koordinatları hangisidir diye soruyor. Gençler öncelikle A noktasını ve C noktasını yazalım. A noktasının koordinatları gençler eksi 5,4, B'nin koordinatları eksi 2,3, C'nin koordinatı gençler eksi 3,1. Önce 2 birim sağa öteleyeceğim gençler. Şöyle 2 birim sağa diyelim. Sağa ötelediğimiz zaman gençler apsisleri 2 birim artacak. Eksi 5'i 2 arttırırsam eksi 3,4 olur. Eksi 2'yi gençler 2 birim arttırırsam 0,3 olur. Eksi 3'ü 2 birim arttırırsam da eksi 1,1 olur. Bakın bunlar şöyle 2 birim sağa ötelenmiş halleri gençler. Bunu bir de ne yapacağız gençler? X eksenine göre yansıtacağız. X eksenine göre yansıttığımız zaman y'leri işaret değiştirecek. X'e göre yansıtacağım. Normalde yeni A üstleri gençler. Y'yi işaret değiştirirsem eksi 3 virgül eksi 4 olur. Yeni B'ler gençler 0 virgül eksi 3 olur. C'de gençler eksi 1 virgül eksi 1 olur. Evet. Seçeneklere baktığımız zaman gençler A eksi 3 virgül eksi 4 olacak. Eksi 3 eksi 4. B gider. D gider. B gençler 0 virgül eksi 3 olacak. 3,0 dediği için A gider. Gördüğünüz gibi Ceyhan seçeneği doğru yanıt olur deriz. Eksi 1 virgül eksi 1, 0 virgül eksi 3, eksi 3 virgül eksi 4'ü gördük. Devam ediyorum.
7. sorumuzda köşe koordinatları, köşe noktalarından biri eksi 1,5 olan üçgenin y ekseni boyunca 4 birim sağa 4 birim aşağı ötelenerek x eksene göre yansıması alınıyor. A noktasının bu dönüşümler altındaki görüntüsünün hangisidir diye soruyor. Öncelikle A noktasını aynen yazıyorum. Bunu gençler 4 birim aşağı ötelersek y'si gençler 4 birim azalır. Aşağı ötelemek gençler y'yi azaltır demiştik. Eksi 1,5'ten 4'ü çıkartırsak 1 olur. Bunu bir de gençler x eksene göre yansıtacağım. X eksene göre yansıyınca y'si işaret değiştirecekti. Hadi gençler eksi 1 virgül eksi 1 olur. Evet, sorumuzun yanıtı olması gerekir diyoruz. Eksi 1 virgül eksi 1'i A seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, koordinat sisteminde verilen eksi 2,3 noktasına aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa eksi 2 virgül eksi 3 noktası elde edilir. Dikkat edersek eksi 2'ler değişmemiş. Sadece gençler y'ler değişmiş. Yani ordinatları değişmiş. Y'nin değişmesi için gençler x eksene göre yansıması alınması gerekir. X eksene göre yansıtılırsa diyoruz ve C şıkkını işaretliyoruz. 9. sorumuzda aşağıda birim kareli zemindeki koordinat sisteminde verilen ABCD karesinin y eksene göre yansıması alınıp 7 birim yukarı ötelenmesi altındaki görüntüsü çiziliyor. Buna göre elde edilen görüntünün KLMN dikdörtgeni ile arasında kalan ortak alan kaç birim karedir? Öncelikle karemizi y eksenine göre yansıtırsam karemiz gençler buraya gelir. Daha sonra bunu gençler 7 birim yukarı öteleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sağ üst köşemiz buraya geldi. 3 birimlik, 3'e 3'lük gençler dikkat edersek bir kare çizdik. Hadi üst üste gelen yere gençler gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 birim karedir. 3 birim karelik alan üst üste gelir diyoruz. Ve Ceyhan seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, 10. sorumuzda A 3,7 noktasına aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa eksi 5,7 noktası elde edilir diyor. A seçeneğiyle başlayalım gençler. 2 birim sağa ötelenirse yeni A üstü gençler sağa ötelediğimiz zaman apsisi 2 artar. 5,7 olur. Daha sonra y eksene göre yansıtırsam x eksi, y'ye göre yansıtırsa x'i işaret değiştirir gençler. Eksi 5,7 olur. Zaten aradığımız gençler bakın eksi 5,7 idi. Seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır.
11. sorumuzda A 3,5 noktasını y eksenine göre yansıtılıp x ekseni boyunca 3 birim sola ötelenmesi altındaki görüntüsü B noktasıdır. A noktasını aynen yazalım. Y eksene göre yansıtırsak gençler x'i işaret değiştirir ve eksi 3,5 olur. Bunu gençler 3 birim sola ötelersem 3 birim sola ötelediğimiz zaman apsis değeri gençler 3 tane azalacak. Eksi 3'ü 3 azaltırsak eksi 6,5 olur. Gençler bizim yeni B noktamız. O halde eksi 6,5 yanıtını Ceyhan seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.